Evet, tekrardan merhabalar. Bugün iki eşek Mazi oynayacağız. Yanımda Tunihan var, hoş geldin.
İki aşağı.
Şimdi oyunu geçeceğiz. Keyifli seyredelim. Ee, eşekçiyim, nereye atlayalım?
Evet. Ee, şimdi tatlı eşek. Ee, Mutlu Mahalle'de bir at.
Tatlı eşek.
<laughs> Tatlı eşek Mutlu Mahalle attı.
Yok mut yok mutlu mahalle atlamıyor falan. Nereye atlamıyor?
O zaman o zaman an, anarşik arazi.
Anarşik arazi değil bak şimdi. Bak eşekçik. Nereye atlayacağız biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Kaygan koruyor.
O zaman yine şey
Kaygan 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 kaygan.
yine kay Niga korku.
Yalan yok, kaygan.
Eşekçik. <laughs>
Eşek.
Tamam, eşekçik deyince çok tatlı oluyor lan.
Eşek. Eşek işte yani. İki eşek yani.
Şimdi bu videoyu umarım Batan Taha görmez.
Bota. <laughs>
Oğlum eşek onun şeyi ya. Gel bak biz şu evi bir öldürelim, şu evi bir alalım biz. Bak şimdi ev iki yüz metrekare, yalnız iki aylık depozito alıyor.
Çok mantıklı.
Evet, iki aylık evet. Benden kiracı olmaz. Evi batırırım ben ama. What the hell bro?
Oh my god bro. Ciddi misin? Şaka mısın? Ölme.
Ben şaka mıyım?
Gözünü seveyim.
Şaka mıyım sence?
Ne diyeceğini biliyorum.
Ay. Ya.
I hate. I hate. I <laughs> ah.
Hasta mısın? Ha ben pompalı lazım bak. Bak bir saattir ya şununla geziyorum bak. Bununla geziyorum.
Dur bir dakika, sana bulacağız. Sabah.
Bu silah buldum. Ben garibanım. Aa bir dakika gel. Bir dakika, yukarıda sandık var.
Vay be, ciddi misin?
Evet. Benim bana ne? Bana ne? Hepsi benim, git.
Tamam.
Tamam. Tamam T R. Ama sana kıyamadım, gel bu senin olsun.
Sağ ol eşek.
Eyvallah eşekçik.
Bana eşekçik deme, bana eşek de, tamam mı?
Sana e, ultra mega süper nitro eşek diyeceğim.
Sağ ol.
Ultra mega süper nitro eşek. Nitro nereden çıktı?
Nitro mu?
Nitro. Araba mısın oğlum sen?
Nitro, nitro taktılar gidiyor mu?
Aa, hayır.
Aa! Eşek! Birini öldürdü.
Ben de şey bakıyorum.
Eşekçik sana ölme diye tavsiye ediyor derken Suriye bombası atıyorlar.
Ben de bullet kalmadı, yardım et sana.
yirmi altı.
Aha yirmi dört vurdum mu?
Öldü.
Böyle.
Brınım.
Şimdi beni alabilirsiniz.
Gel bakalım.
Eşek eşeği taşıyor. <laughs> Sonsuz döngü. Oğlum ya şunu canlandırayım, mutfağa götür beni. Lan alabilecek miyim ben?
<laughs>
Ya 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 atamıyorum artık ya, tamam.
Ya.
Allah.
Ya.
Eşek. Kötü eşek.
Ya.
Adam oradan oraya atıyor beni ya. Oynayacak mıyım lan ben?
Oyuncaksın evet. Yalan yok, oyuncaksın.
I am.
Pardon.
I am pardon.
Cin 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 cin. Benim o!
Ya sen, ben benim abi, ben de sen ben, ben de sana vermiştim.
Ben!
Şerefsiz.
<laughs> Ne oldu eşek?
Viş. Viş kötü eşek.
Zilini <laughs> kötü eşek.
Kötü eşek.
Kötü eşek. Aha.
Çaldı ya. Lan ben sana öyle yapıyordum.
Al eşek, kıyamadım sana.
Kıyamadın ha.
<laughs> Al bakalım.
Bir lan. Sen yetmiş beş alacaksın zaten.
Ne?
O sana yetmiş beş kalkan veriyor zaten, neyse.
<laughs> Eşek. Katanamı görüyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı katana severiz.
Bende de kendi ex var.
Kendi çok korktum.
Burada bir kasılmak lazım. Ben de bu hiç çıkmıyor hiç. Abi koskoca ağaçtan bana altmış boyut fazlası lazım ya. Öyle olmaz ki. Burak sen nereye gidiyorsun?
Ya, harbiden ben nereye gidiyorum?
Evet, sen nereye gidiyorsun? Sora, sora, sorabilir miyiz acaba?
<laughs> Şaka şaka. Nereye gidiyorum? Bilmiyorum. Tabii ki de ganimet görmeye bu mahalleye gidiyorum.
Ya ben otomatik ben, ben, ben otomatik koşmayı aldım.
Tebete Tünehan. Ha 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 Tünehan, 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 eşek Tünehan.
Ha ha ne oldu? Ha ha ne oldu? Ha ha ne oldu? Ne oldu? Eşek.
<laughs>
Küçük tatlı eşek.
Tatlı eşek mi? Bana tatlı eşek. Yok ben
Sana aa fight ver.
ben Şirek'in eşeğim.
Ne eşeğisin?
Şirek'in eşeği.
Oha beyler. Ne diyorum Burak?
Şirek var ya.
Ben o Shrek izledim oğlum ya.
Ben, osurmayı benden öğrendi eşek. Her şey.
At bana. <laughs> Oha, o zaman senin ejderha karın var.
Osurmayı benden öğrendi Şirek. Aa evet, o da var, o da var. Onunla iki çocuk doğurduk.
Oo yok lan, o filmde dört tane çocuğu vardı, atma.
Üç tane mi? Ha, üç tane.
Yok lan dört tane.
Dört tane. Dört tane çocuk doğurduk. Oğlum bura ne? Bura nere oğlum? Burada Üçüncü Dünya Savaşı yaşanıyor oğlum burada.
Ay ne?
Benimdir o. Benimdir. Benimdir.
Öldü öldü.
Ben Aa bak bu benim.
Öldü. Bana medkit lazım ya.
Aa. Double pumpçı usta. Oh.
Double pompe.
Aa, pump, double pump. Al bakalım şunu.
Pompake, pompake, pompake.
<clears throat> Ben şeye basayım. Ah.
Süper. Beni bekle. O ne, o ne? O ne? Neydi o? Neydi o? Göster, neydi o?
Bomba atar.
Hmm, çok iyi.
<laughs> Çaldım.
Büyük bir eşeksin, tebrik ediyorum.
Eyvallah, sağ olun. Sağ olun. Var olun, sağ olun, var olun. <laughs> Adam var. Sağ olun, var olun. Neyse, bak şimdi. Ötüyor kaç.
Oğlum şey dokuz kişi kaldı ha.
Oğlum aklıma şey geldi ya. Oğlum oyunuma, oğlum aklıma şey geldi. Oyuna eskiden, oyuna böyle ilk başladığım zamanlar böyle.
Alt. <clears throat>
Aga sana var ya böyle bu atmayı bile bilmiyordum o derece ya. Oh be. İyi gidi günler.
Bro in born. Bro in born chapter four.
Hoş. Ahi.
Hani bir bebe var ya chapter dörtte başlamış böyle O G sevmemiş böyle böyle O G crazy falan diyor ya.
Ha, Vortex mi?
Yani işte. Savaş!
Abi Vortex abi.
Saldır! Saldır!
Vortex büyük bir bak. Vortex büyük bir velet, tamam mı?
Harbi oğlum ya. Büyük bir
Bak ben Vortex'te V S atsam altıya sıfır öldürürüm adamı.
harbi oğlum. O iş.
elli iki elli yedi vurdum, dur onu almaya gidiyorum ben.
Alırsın sen.
İyi. Sen yine bana yakındır, ne olur ne olmaz. Aa, hatta dur burada dur.
Tamam ben buradan buradan saldıracağım.
Burada burada dur, sen yukarıdan izle. <laughs> Çıkamadım. Tamam öldü.
Tunihan.
Bak elle.
Aha!
Dax'ım. Aga sana dur dur sana bir hediye.
Aha! Adam var.
Aga sana bir hediye getiriyorum, dur dur. Çok da pek de iyi bir loot yokmuş ya. Arkadaşı sıkıyor bana terbiyesiz. Ay.
Ağaca şey yaptı ya. Dur. Bak nasıl oynuyorum bak işte izle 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 izle.
Arkadaşını şöyle öldürmem yok.
Hop hop. Hop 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 hop. Bak nasıl oynuyorum ha. Böyle hoppa.
Ama adam bak kafadan headshot attı.
Baba baba.
Kanka gelsene, bu adamın iyi editi var.
Kanka ben başkasıyla dövüşüyorum.
Oğlum ben ne yapayım ben şimdi?
Bilmem. Ölme.
Terbiyesiz.
Ölme işte ya, kalkanım çok.
He kalanım çok çok kolay değil mi?
Çok kolay.
Ölme demek çok kolay zaten.
Adamlar kesin terörist tüfeği var.
otuz bir. otuz bir.
Öldüm öldüm, onu öldürdüm, onu öldürdüm.
Helal lan sana Tunihan.
Af, amcam arıyor amca.
Saldırayım mı? Bilemedim.
Efendim amca.
Gelsen. Amca, amca, amca oğlu.
Efendim amca.
Yavrum. Yavrum. Allah belanı versin. Of.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım benim. Bana bir kalkan verebilir misin evladım?
Nasılsın babaanne? İyi. İyi, ne güzel. Maşallah maşallah.
Vay be, maşallah maşallah.
Çok iyi çok iyi. İyi, ne güzel işte.
Tuna ne yapıyorsun sen evladım?
Ben evdeyim ben. İşe gitmedim bugün. Tamam. Ya sen mi? Sen mi yaptın onu?
Kim yaptı? Ben yapmadım oğlum.
Altımı biri yıktı benim.
Vay be. Manyak herif.
Yardım etmen lazım bana acil. Biri bana bakıyor kesin.
Oğlum ben canacaktan bastım.
Aa bak biri sıkıyor abi.
Geliyorum. Dost.
Aa sen gel ne kadar amına.
Şuradaki evde.
O da mı? Emin misin?
Yes, eminim.
Emin misin?
Eminim. Bak şu an tırmanıyor.
Emin misin? Geliyorum.
Oh.
Nerede? Hani?
Aa yardım.
Yukarıda mı?
Yukarıda bur burada.
Geliyorum.
Aa yüz otuz beş.
Geldim.
Kaçtı Nihan.
Yukarı çıktım abi.
Hoş geldin dost.
Heh. Nerede hani?
Şurada bak, şurada, şurada.
Ee tamam.
Abo.
Raşlamak da sıkıntı. Ra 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 Raşlamak sıkıntı.
Birini kalkan indirdim de cam basmış olabilir. Dikkat et bak. Şimdi bunlar bunlar çok iyi oynuyor ha bak.
Gel ben sana bir tane can vereyim de yanında kalsın.
Son anda.
Gel ben sana can vereyim, yanında kalsın.
Oy sağ ol canım benim ha. Teşekkürler.
Böyle double pump var al bak, senden eksik savaş şunu.
Sağ ol.
Bakıyorlar. O hep nereden olmuş ya?
Aa şuradan snap baktı.
Snap bakıyor, snap sıkıntı işte.
Saldır. Oh.
Gel gel gel.
Dikkat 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 dikkat.
Burada.
Ölme. Geliyorum.
Yukarıdalar. Geliyorlar. Aa! Bunlar sıkıntı var. Bunlar sıkıntı var.
Öldü birisi.
Geliyorum. Nerede diğeri?
Helal. Bu kendine.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Haa! Böyle la. Aa.
Kim sıktı?
Oradakiler bak. Baba bomba atıyor bomba.
Aa düştüm aşağı. Tamam, cam basıyorum. Tamam tamam.
Son bir tane son bir tane takım kalmış.
İki, iki tane sonra tamam, bir tane alırız alırız sakin.
Alırız alırız.
Bir kalkan bulak diyeceğim de burada kalkan yok. Oo.
Eşek bak iyi önüne bak. Şurada bak.
Dur, sniper da buldum, ben sniper da buldum. O da var mı? Bakıyorum.
Orada orada.
Bir şey burada burada aşağı indi biri. Aşağı şuradan bak, şuradan şuradan çıkacaklar biri.
Bak orada. Aa yüz on.
Güzel. Gördüm. Bana dur.
yüz on. İkisinin de kalkanı yok.
Vurdum. Tamam güzel güzel. Gel dalak. Gel başlayalım hemen.
Raşla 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 hızlı seri seri seri.
Ah be, bugün de bir olduk. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm. Birisi öldü. Arkada arkada arkada.
Bırak ben alayım dur.
Yeah baby. Yeah. Ah! Yeah. İşte bu ya.
Evrim geçirdim.
Evrim, ben de evrim geçirdi.
İşte budur.
Evet, böylece iki eşek win aldı Fortnite'te Mazi'de. Bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirim açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı.
Bak benim kanalda abone olsunlar. İleride kanalda video açacağım ben.
Evet, Tuna'nın kanalına da abone olun. O da içerik içerik üretmeye başlayacak.
İçerik açacağım ya. Şimdi bilgisayarım olmadığı için bir iki üç ay içerisinde alacağım bilgisayarı.
<clears throat> Bilgis, bilgis, bilgisayar aldıktan sonra başlar yani. Neyse bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye. Abone olmayı unutmayınız. Biraz.